Sahabelerin senden ayrıldıklarında tekrar kavuşunca sana olan hasretlerini senin yanında bulunarak gidermeye çalışıyorlardı. Sana olan özlemlerini tarif etmek için kelimeler bulamıyor, uzun uzun sana hayranlıkla bakarak özlem ve hasretlerini böylece gidermeye çalışıyorlardı. Senin yokluğunu düşündüklerinde kendilerinin eksik olduklarını bilip senin gelişinle tam oluyorlardı. Seni ne çok seviyorlardı. Bunu her fırsatta söz ve halleriyle gösteriyorlardı. Bizler sahabelerin gibi olamayız belki. Onların sana duyduğu hasret ve özlemi aynı duygularla yaşayamayız belki. Lakin senden ayrı kalışımız, seni görememiş olmamız, kokunu alamamış olmamızdan dolayı duyduğumuz hasret ve özlem, sana olan sevgimizi daha da ziyadeleştiriyor. Dünyada olmadı ama Rabbim cennette seni görmeyi, sana seni sevdiğimizi söylemeyi, sana komşu olmayı nasip etsin. Resulullah'ı örnek alıp onun yolundan gitmek, kurtuluşa yürümektir. Onu takip edelim.